İtiraf ediyorum, bu sefer siz haklıydınız. Saçlarımı bakır yaptığım videonun altına gelen yüzlerce bakır saçlarından daha zor, saçlarını dinlendirmek için keşke koyuya boyasaydın yorumlarını ne kadar kulak ardı etmeye çalışsam da bu savaşı kaybettiğimi üzülerek bildiriyorum.
Ve bu sefer kendi rengime dönmek için soluğu kuaförde alıyorum.
Yine de bakır yaptığım için pişman değilim bu arada. Bakır da çok eğlenceliydi ta ki beni aşırı yorana kadar. Yapmazsam net içimde kalırdı. yedi sene açıcı görmek artık saçlarımı mahvettiği için benim için büyük fakat insanlık için küçük olan bu adım hem sağlıklı saç serüvenimin başı olacak hem de içimdeki çocuğu iyileştirecek.
yedi
Nasıl diye soracak olursanız kendi koyu, sert ve kıvırcık saçlarından nefret ederek büyümüş ve düz, parlak, açık renk saçlara imrenmekten kendini paralamış küçük Ezgi'yi kucaklayarak tabii ki. Bu onun için o kadar önemli bir şeydi ki yedi senedir saçlarına çektirmediği kalmadı. Sadece saçları boyalı ve düz olursa güzel olacağını düşünüyordu çünkü. Ama o Ezgi büyüdü, akıllandı ve tabii ki sağlıklı saçların her şeyden önemli olduğunu yaşayarak gördü. Benim için iyi, sizin için kötü bir haberim var yalnız. Artık abla dibin gelmiş yazamayacaksınız. Bir noktada yapmam gerekiyordu bunu artık çünkü vakti gelmişti. Yavaş yavaş uçlarından kestire kestire toparlayacağız. Kökü bizde uzar. Tabii ki zeminim açık renk ve bakır olduğundan dolayı rengi biraz daha koyu boyadım.
Tabii.
Bu renk birazcık aktığı zaman çıt çıtlarım var. Onları da kullanabileceğim. O da beni çok mutlu ediyor çünkü renkten ziyade uzun saçı çok özledim.
Renk saç
Saçlarımı sağlığına nasıl kavuşturacağım merak ediyorsanız onu ben de çok merak ediyorum. Beraber göreceğiz. Takipte kal.